Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Kasım 2020 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu ay yaratıcı ve duygusal olarak ilham aldığınız yılın çok eğlenceli bir dönemi aslında. Belli bir kendini koruma döneminden sonra artık daha spontane ve risk almaya daha istekli bir dönemdesiniz. Zengin, verimli ve mutlu bir dönem size gelmekte ve siz de bundan çok büyük keyif almaktasınız Kasım ayında. Bu ay daha çok aktivitelere, ilgi alanlarınıza yöneldiğiniz ya da yeni şeyler deneyimlemek istediğiniz bir ay olacak. Tabii çok da fazla risk almanıza gerek yok yine bu ay, çünkü hala bazı şeyler risk altında, özellikle pandemiyle ilgili. Dolayısıyla kendi güven sınırlarınız içerisinde bir takım aktiviteler tabii ki yapabilirsiniz ama yepyeni şeyler denemek istediğinizi söyleyebilirim. Yine de hani hem fiziksel anlamda hem de psikolojik anlamda biraz daha tutarlı olarak ilerlemeniz sizin için önemli olacaktır bu ay. Evde de aynı dışarıda olduğu gibi zihinsel olarak bu ay yine çok aktifsiniz. Evin içinde de bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Gerekirse tadilat, tamirat da yapabilirsiniz. Eve arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Onlarla eğlenebilirsiniz. Aynı zamanda biraz da içe dönme ile ilgili bir durum söz konusu yine. Yani çok böyle dışarılarda tatillere para harcamadan veya işte savurganlıktan kaçınmanız da gerektiği için evde de bu ay vakit geçirmek size iyi gelebilir. Bunun dışında tabii ki kariyerinizde ve profesyonel statünüzde de ilerlemek niyetindesiniz. Ekip arkadaşlarınızla ya da üstlerinizle çatışmalar yine bu ay biraz kendini gösterebilir. Kendini tanıtmak ve iş kariyer faaliyetlerinde daha fazla enerji harcamak yine gündeminizde olacaktır. Bu doğrultudaki arzularınız ya da hırslarınız da sizin üzerinizde çok büyük bir baskı yaratıyor olabilir. Kişisel kariyer hedeflerinizi ilerletmek ve genel yaşam yönünüzde önemli adımlar atmak için de büyük miktarda bu ay inisiyatif alacaksınız. Hem yetenekleriniz hem de hizmet alanınız, hizmet verdiğiniz alan şu anda özellikle talep görmekte. Bu yüzden de şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Tabii girişimci olan doğanızın saldırganlık veya duyarsızlık olarak yorumlanması çok olası çevreniz tarafından. Buna çok izin vermeyin. Kendinizi dizginlemeniz gereken yerde dizginleyeceksiniz. Aşk hayatındaysa Kasım ayının konusu daha böyle aşk oyunları ile ilgili aslında. Hani taht kavgaları gibi aslında oldu ama aşk oyunları ile ilgili. Çünkü çekim gücünüz çok artıyor. Flörtöz yapınız da dolayısıyla biraz ortaya çıkıyor. Yaratıcılığınız dışarı akmış oluyor. İnsanlar sizin bu özelliklerinizi daha rahat gözlemleyip görebilecekler. Hani hatta siz bir şey yapmasanız bile fark edileceksiniz, öyle söyleyebilirim.
Kendinizi bir süredir aşk meşk olaylarından aslında biraz geri tutuyordunuz ama bu ay biraz daha bu işlerle ilgili bir sorumluluk almak ya da yeni bir şeyler denemek için çok ideal bir zaman olacak. Bu bağlamda hem içinizde bir ilham da olabilir. Bir de tabii spontane olmanız çok önemli. Yani bir şeyleri tasarlayıp planlayarak hani aşk hayatında bir şeylere varan zaten olmamıştır ama dediğim gibi fırsatlar önünüze gelecek. İnsanlar sizi daha iyi fark edecek. Siz de o kabuğunuzdan bu ay biraz çıkmaya çalışın. Kendinizi biraz daha geri planda tutmayı seviyorsunuz aslında ama ne kadar dışarı çıkarsanız, yani dışarı çıkmak illa evden değil, kabuğunuzdan dışarı çıkmaktan bahsediyorum. Hani open minded derler ya, daha açık zihinli, daha böyle dışarıya açık davranırsanız beklediğiniz aşk belki de bu ay kapınızı çalabilir. Şimdi bu ay bir de şöyle bir durumunuz var. Aşırı hoşgörü gördüğünüzü düşünerek etrafınızdaki insanlardan, yani yaptığınız her şeyin ama nasıl olsa beni tanıyorlar ya da beni seviyorlar, bunu da anlarlar, işte buna da hoşgörü gösterirler gibi bir davranış sergileme ihtimaliniz yüksek. Tabii ki hani hayatın böyle meyvelerinin tadını çıkaracaksınız, hareketli olacaksınız, bir takım aktivitelerde bulunacaksınız, söylemlerde bulunacaksınız ama etrafınızdaki insanlar da hani sizin bu aşırılıklarınız olursa eğer, bu aşırılıklarınıza karşı bu sefer ters tepki verebilirler. Hiçbir şeyin ters gidemeyeceğini de düşünmeyin. Çünkü her şeyin bir sınırı var. Etrafınızdaki insanların da size karşı hoşgörüsünün de bir sınırı olacaktır. Dolayısıyla çok fazla aşırılık yapmayın, aşırı davranmayın, uçarı kaçarı davranmayın. Ve bu ay kesinlikle karşınıza çıkacak olan aşka şans verin ama risk almayın diyorum. Bu çok önemli. Yani karşınıza biri çıktı, bu kişiye şans vereceksiniz ama hani birdenbire güvenmeyin ya da birdenbire her şeyi açmayın. Yavaş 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 her şey olsun, zamanı da bırakın, akışına bırakın. Çünkü zaten bir süredir kendinizi geri çekiyordunuz. Bu ay karşınıza çıkan kişi sizin için doğru kişi olabilir ama yine de temkinli olmanızda fayda var. Finans ve iş alanınızda yılın diğer aylarına kıyasla daha böyle oynak bir zemindeydiniz ama daha böyle artık istikrarı hissediyorsunuz. Projelerinizi sağlamlaştırmaya çalışıyorsunuz. Doğru an için belki de ertelediğiniz o projeyi bu ay yapabileceksiniz ya da en azından temellerini bu ay atacaksınız. Bu da size kendinizi çok çok iyi hissettirecek iş alanında.
Yengeç burçları normalde risk almayı çok sevmez. Hani bu konuda biraz muhafazakardır ama bu ay kendinizi de şaşırtacaksınız. Risk alma istekliliği gelecek hani içsel, dürtüsel olarak. Ya da bir çalışan yengeç burcuysanız, işte kendi işiniz değilse eğer, birdenbire zam isteyeceğim ben, gideceğim işte patronumla konuşacağım gibi ya da bir meslektaşınızdan hoşlanıyorsanız ben bunu yemeğe çıkaracağım, bir etkinliğe davet edeceğim gibi. Hani böyle geri durduğunuz hemen her konuda da aslında bu girişimciliğiniz sizi de şaşırtacak. Risk alma isteği içerisinde olacaksınız. Hayatta bu dönemde zevk alabileceğiniz pek çok şey var ve şu anda bunlara da erişebilirsiniz. Elinizde gücünüz de buna müsait. İlginizi çeken insanlar varsa ulaşabilirsiniz. Yeni yerler keşfetmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Yeni bir şey başarmak istiyorsanız başarabilirsiniz. Aslında öyle bir dönemdesiniz. Bu süre zarfında sahip olduğunuz güçlü duyguları da görmezden gelmemelisiniz aslında. Ama tabii bu tarz bir olanakların bolluğu Kasım ayında yaşayacağınız size dünyanın tepesinde olduğunuz hissini de verebilir. Bir özgüven patlaması yaşayabilirsiniz. Ama tabii bu özgüven patlaması, hani güvenin fazlası ya da sizde yaratacağı ego pek çok insanın zamanında hani tarihte de mahvetmiştir aslında ego. Aynısının size de olmasına izin vermeyin. Çünkü hata yapma olasılığınızı çok artırır. Risk almaya daha açık hale gelirsiniz. Daha açık olmak gerekirse normalde kaçınacağınız ama şu anda ilgilendiğiniz her şey için yüksek riskli davranışlar sergileyebilirsiniz. Şu anda kendinizi böyle yenilmez bile hissedebilirsiniz ama Süpermen değilsiniz en nihayetinde. Evinizin yakında yine ani seyahat kararları vermeden yapabileceğiniz pek çok şey var. Kısacası hem aşkta hem işte ve genel olarak ya da aile ilişkileri de dahil, bu sadece aşk değil, ilişkiler anlamında söyleyeyim. Her şey bu ay pek çok aya göre çok çok daha iyi ve kendinizi bu konuda da çok özgüvenli hissediyorsunuz. Ama risk almayın. Yani risk alacağınız ay bu ay değil. İş kuruyorsunuz, işte para yatıracaksınız, bu ay risk almayın. Yeni biriyle tanıştınız, bir ilişki başlatıyorsunuz, birdenbire güvenip aldanıp risk almayın. Ya da ailenizle ilgili bir takım projeler, bir şey yapacağınız işler var. Yavaştan alın, ağırdan alın her şeyi. Yani birdenbire bir şeyleri yaparsanız, risk alırsanız bu ay tam tersi bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler, pek çok alanda şans sizden yana. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ne yapmıyorsunuz, unutmuyorsunuz. Kasım 2020 burç yorumları bu kadar. Aralık 2020 burç yorumlarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.